Şimdi gelelim Neslim Güngen meselesine arkadaşlar. Bu fenomen. Neslim Güngen'le ilgili suçlama ne? İşte kara para aklamak, suçtan kaynaklı geliri sistemin içerisine sokmak vesaire gibi suçlamalar. Bu suçlamaları biz nereden biliyoruz? Dilan Polat'tan biliyoruz. Ve bu Neslim Güngen de aynı Dilan Polat gibi bir figür. İşte güzellik salonları var, kafeler açmış vesaire ve inanılmaz para hareketleri var. Ve sadece basit bir bakışla bile bakıldığında işte bir buçuk milyar liralık para hareketlerinden vesaire bahsediliyor hesaplarında. Ve bu Neslim Güngen'e yönelik bir operasyon yapıldı. İşte ilk etapta elli dört kişi, sonra altmışın üzerine çıkan e, insan Neslim Güngen'le birlikte, kocası da dahil. Bunların hepsi Mali Suçlarla Mücadele, İstanbul Mali Suçlarla Mücadele Şubesi tarafından gözaltına alındı. Şimdi Neslim Güngen bugüne kadar böyle tıkırında işlerini yürüttü. Böyle hiç eğitimsiz vesaire, kozmetikten, kimyasaldan, ondan bundan anlamayan birisi olarak kozmetik ürünleri ortaya çıkardı. Ya bu, bu kozmetik ürünlerini üretiyor, satıyor da bunun işte argesi nerede, nasıl yapılıyor, bu dermatoloji testlerinden nasıl geçiyor, şu bu filan. Bunlarla ilgili nasıl böyle bir e, altyapısı var filan, bunları hiç soran yok. Fakat hiç öyle araştırma yapmaya e, gerek de olmadan şikayet var nokta com'a girin. Neslim Güngen'in güzellik merkezleriyle ilgili bakın. Verdiği e, kremlerden cildi yanan mı ararsın? Yaptığı lazer epilasyonundan cildi zarar gören mi ararsın? Lazer epilasyonunun hiçbir işe yaramadığını yazanlar mı ararsın? elli türlü şikayet. Parasını verip hizmet alamayan mı ararsın? elli türlü şikayet, şikayet var nokta com'da. Hiç devlet bunları görmezden geliyor. Ve bu biçimde Neslim Güngen ilerliyor. Sonra işte bu gözaltına alındıktan sonra da ifade veren bazı personelleri var. Ve bu personeller diyor ki hiç diyor kozmetik malzemesi olmayacak türevde diyor kimyasalları kozmetik malzeme olarak bize sattırdı diyor zorla, baskıyla. Ondan sonra bu malzemelerin bazısının ölüme sebebiyet verecek, yan etkileri olabilecek alerjik malzemelerdi diyor. Bunlar satıldı. Artı merdiven altında işte bu epilasyon cihazlarıdır, ondan sonra zayıflama cihazlarıdır vesaire, lazer ışını vesaire, titreşim şu bu filan kullanan cihazları merdiven altında kocası tarafından ürettirildi. Tamamen sağlığa aykırı olan bu cihazlar hem başka firmalara satıldı hem de bu güzellik merkezlerinde kullanıldı diyor. Fakat bunları nasıl yapabildi? Bunları yapabilmesi için birisinin ona kol kanat germesi gerekiyordu. Şimdi size bir fotoğraf göstereceğim arkadaşlar. Ee, Şurada bir fotoğraf görüyorsunuz gördüğünüz gibi. Neslim Güngen'le dönemin Sanayi Bakanı Mustafa Varank. Ne diyor Neslim Güngen? Bugün Türk kadını için önemli bir gün. Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank ile yapmış olduğumuz yatırım ve Ar-Ge toplantısı çok verimli geçti. Bak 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 yatırım ve Ar-Ge toplantısı yapmışlar. Şimdi bakın burada Mustafa Varank'la tek başına, burada da kocasıyla birlikte Mustafa Varank'la görüşüyor. Şimdi Neslim Güngen'in koruyucu meleği bütün bu işleri çevirirken Mustafa Varank, Tayyip Erdoğan'ın has adamlarından bir tanesi. Bunun işte bu kozmetik ürünlerine ruhsatlandırılması, bunun bu yok işte epilasyon cihazlarıdır, ondan sonra sağlıkla ilgili zayıflama cihazlarıdır vesaire. Bunların hepsinin geçmesi için Sanayi Bakanlığı'ndan izin lazım. Sanayi Bakanlığı'ndan bu izinlerin hepsini halleden kim? Sanayi Bakanı Mustafa Varank. Bunlar herhalde bedavasına yapmıyordur. Neslim Güngen gelip kendisini ziyaret etti diye yapmıyordur. Bunlar bedava olacak işler değil. Bu şekilde Neslim Güngen'in bu güzellik salonlarındaki sağlığa aykırı, ondan sonra kalitesiz, dandik cihazları vesaire geçiyor. Ve Neslim Güngen bir taraftan sağlık merkezlerini, güzellik salonlarının sayısını arttırırken bir taraftan da korkunç bir para trafiği akıyor Neslim Güngen'e. Ve bu para trafiği şu ana kadar tespit edilen bir buçuk milyar T L'lik bir para hareketi olmuş hesaplarında sadece. Ki bu şirketlerin güzellik salonlarının bazı bayilerini başka şirketlerin üzerine vesaire yapıyorlar. Dolayısıyla totalde çok daha büyük bir para. Ve sonra Maliye Bakanlığı'ndan bazı kişilerin dikkatini çekiyor bu. Ve bir vergi müfettişini, Mali Suçlarla Araştırma Komisyonu MASAK var biliyorsunuz. MASAK görevlisi olarak bir vergi müfettişi Neslim Güngen'in gidip güzellik salonlarını e, araştırıyor. Fakat bu vergi müfettişi her şeyi kitabına uyduruyor. Sonra emniyetin yaptığı bu e, Neslim Güngen operasyon yapacakları zaman emniyetin yaptığı araştırmada bir bakıyorlar ki ooo Neslim Güngen'le bu vergi müfettişi özel yerlerde filan buluşuyorlar filan. Samimiyetleri gayet iyi. Vergi müfettişi de bu operasyonda gözaltına alındı. Oysa Neslim Güngen denen Neslihan Güngen'in şirket kendi üzerine değil. Şirket tamamen kocasının üzerine. Dolayısıyla vergi müfettişi muhatap olacaksa birisiyle kocasıyla muhatap olması lazım ama Neslim'le muhatap oluyor. Ve şirket binasında filan değil. Kafelerde, restoranlarda, gece kulüplerinde filan muhatap oluyor. Şimdi tamam bir buçuk milyarlık para var. Ve bu suçtan kaynaklı gelirin aklanması, suçlaması var değil mi? Peki bu suçtan kaynaklı gelir kimin parası?
Suçtan kaynaklı gelir ne? Ne suçu bu? Hepimiz de biliyoruz ki yasa dışı bahis ve illegal forex sisteminden kaynaklı paralar arkadaşlar. Bunlardan kaynaklı paraların aklanmasıyla ilgili durum söz konusu. Ve Neslim Güngen de tıpkı Gülen, Dilan Polat gibi bu yasa dışı bahis kumar paralarını ve bu illegal forex firmalarının paralarını sisteme post cihazları üzerinden başlayarak sokan kişi. Şimdi burada Neslim Güngen'in gizli kasası olarak adlandırılan Gökhan Göz isimli bir adam var. Ve bu adam şu an firari. Bu Gökhan Göz'ü biz nereden biliyoruz? Şimdi size hemen şey de yapayım. Gökhan Göz'ün fotoğrafını da göstereyim arkadaşlar. Şurada Gökhan Göz'ün fotoğrafını göreceksiniz. Hemen size gösteriyorum. Bu ülkücü işareti yapan, ondan sonra polis kamuflajı giyen, bunlar da zaten ülkücü işareti yapmasalar olmaz. Giyen kişi Gökhan Göz. Biz bu Gökhan Göz'ü nereden biliyoruz? Sedat Şahin'e olan yakınlığıyla biliyoruz. Ve bin dokuz yüz otuz Bafra Spor'un başkanı arkadaşlar bu Gökhan Göz. Ve bunun e, King çiftliği denen bir çiftliği vardı. Biliyorsunuz bu çiftlikte işte böyle egzotik bazı hayvanlar, aslanlar, kaplanlar filan bunları getirmişti. Bunlarla çekilen fotoğraflarda filan sosyal medyada bayağı ünlü bu Gökhan Göz. Ve bu son zamanlarda da böyle bütün yollar Bafra'ya, Samsun'a filan çıkıyor. Çünkü Sedat Şahin cezaevinden tahliye olduktan sonra kendisi Samsun Bafra çok büyük bir kuvvet topladı. Ve bu Gökhan Göz arkadaşlar bu Neslim Güngen'in kasası değil. Neslim Güngen'le bu yasa dışı bahis, kumar ve yasa dışı forex sistemi arasındaki bağı kuran, yani Neslim Güngen'i aslında yöneten kişi. Şimdi nasıl Dilan Polatlar'da Veysel Şahin, Derkan Başer gibi bahis, forex baronlarının ikisi Dilan Polat'ın esas patronuyduysa burada da bu Gökhan Göz isimli kişi. Şimdi bu Gökhan Göz bütün bu yasa dışı bahis, forex sistemiyle Neslim Güngen'in irtibatını kuruyor. Onun şirketlerini kullanıyorlar. O da sosyal medyada işte sanki sosyal medyanın gücüyle filan tanınmasının gücüyle bu kadar mantar gibi her tarafa güzellik salonu açıyormuş gibi dandik güzellik malzemeleri ve cihazlarla bu şekilde şirket kuruyor her tarafa her tarafa ve bu parayı bu post cihazları üzerinden sisteme sokuyorlar. Ondan sonra devlet bakıyor, işte bir adam on bin liralık e, güzellik malzemesi almış Neslim Güngen'in e, şirketinden, post cihazı üzerinden online olarak. Ama aslında güzellik malzemesi yok. Arka planda ne var? Adam yasa dışı bahis sitesinden ya da forex sitesinden yatırım almış. Ondan sonra oradan e, oynamak için oraya sisteme girmiş. Ama görünürde güzellik salonunun post cihazını kullanıyorlar bu şekilde. Sistemdeki oynayanlar da bunu biliyorlar. Bu şekilde bu Gökhan Göz yirmi beş dönümlük o King çiftliği üzerinden hakikaten kral gibi yaşayıp gidiyordu. Ta ki bugüne kadar. Şimdi Gökhan Göz firari. Tıpkı sistem neye benziyor? Dilan Polat'ın sistemine benziyor.
Şimdi Dilan Polat'la ilgili de sistemin bu şekilde olduğu, yani olayın mail order'ın dışında esas olarak esas mevzunun yasa dışı bahis ve forex baronları olduğunu ben videoda detaylı biçimde anlatmıştım. Dilan Polat mevzusu ilk patladığında. Şimdi aradan zaman geçti, zaman geçti. Dilan Polat dosyasında da bir itirafçı çıktı ortaya. Bu itirafçı dedi ki Dilan Polat ve eşi Engin Polat, e, yasa dışı bahis baronları e, Derkan Başer ve Veysel Şahin'in parasını aklıyorlardı. Sisteme parasını sokuyorlardı dedi. Ve hatta diyor ki Yasmin Bet diye bir site var. Bu Derkan Başer'in sitesidir. Çok büyük bir sitedir. Bu Yasmin Bet'in müdürlüğüne Engin Polat'ı getirmişti Derkan Başer diyor. Yani Engin Polat buradaki kilit figür ve bu şekilde bu kumar işlerini beraber ayarlıyorlar. Fakat görünen yüz kim? Dilan Polat. Bütün e, sosyal medya operasyonlarını filan, siyasetçilerle ilişkilerini. Şimdi nasıl mesela Neslim Güngen az önce fotoğrafta gösterdiğim gibi Mustafa Varank'la ilişki üzerinden, siyaset üzerinden bu kanaldan ilerliyorsa Dilan Polatlar da biliyorsunuz Süleyman Soylu üzerinden ilerliyorlardı. Tabii size bu kapıyı bu bakanlar açınca o bakanları da görmeniz gerekiyor. Bu böyle yani, o bakanlara kutuların gitmesi gerekiyor. Şimdi Dilan Polat'la ilgili olay bu şekilde patlak verdi ama Dilan Polat'la ilgili şöyle bir duyum var arkadaşlar. Şöyle bir bilgi var. Fevzi Siverek var biliyorsunuz. Bu da e, gayrimeşru aleminde ağırlığı olan bir adam. Ve bu Sisi ile filan Dilan Polat'ın mevzuları patladığında, Sisi biliyorsunuz Dilan Polat'la ilgili, Engin Polat'la ilgili bazı mevzular yayınlıyorlardı. Yayınlıyordu. Araya bu Fevzi Siverek girip olayı yatıştırmıştı ve Sisi bir anda Dilan Polat'la ilgili yayınlar yapmayı kesti. Şimdi bu Fevzi Siverek aynı zamanda Dilan Polat ve Engin Polat'ın mevzusunu yargıda halletmek üzere Milliyetçi Hareket Partili filan böyle hırsızlığa, yolsuzluğa bulaşmış hakimler, savcılar mekanizması üzerinden, AK Partili filanlar üzerinden Fevzi Siverek bu işi üstlenmiş. Tabii Fevzi Siverek de bunu bir komisyon karşılığında üstlenmiştir muhakkak. Ve olayı şu şekilde halletmek istiyorlar. Tamam, Dilan Polat'la ilgili en kritik konu bu Veysel Şahin ve Derkan Başer'le ilgili olan ilişkileri hakkında e, ifade vermiş gizli tanık. Ve Dilan Polat'la ilgili ifade veren başka tanıklar filan da var. Fakat bu ifadelerin altının doldurulması lazım. Yani emniyetin bu ifadeler ışığında araştırmalar yapıp Dilan Polat ve Veysel Şahin, Derkan Başer arasındaki para trafiğinin bütün detaylarını ortaya çıkarıp götürüp hakimin önüne koyması lazım. Fakat şu an emniyet ve savcılık bunu yapmıyorlar.
Yani olayı sadece bir ifadeden ibaret bırakıyorlar. Çünkü yargılamada esas olanlar ifade değil, esas olan delildir. Delilleri dosyaya koymuyorlar. Bu şekilde ne yapacaklar? Dilan Polat çok psikolojik sorunlar şu bu filan yaşıyor. Cezaevine dayanabilecek birisi değil. Dilan Polat'ı kurtaracaklar. Küçük bir cezayla. Engin Polat kamuoyunun gazını almak için biraz daha fazla ceza alacak. Fakat nihayetinde erkek adam birkaç zaman sonra o da cezaevinden çıkacak. Ve geriye ne kalacak? Devasa bir servetleri kalacak. Bakın tespit edilen bu sistemden Dilan Polat'ların aldığı pay, bugüne kadar bu yıllar içerisinde aldığı pay bir nokta iki milyar T L'lik bir pay almışlar bu sistem. Eskinin parasıyla katrilyon yani. Bu kadar pay almışlar bunlar. Ve sonuçta yedi cetlerine yetecek bir para. Biraz cezaevine girmişler çıkmışlar, ne olacak? Ama eğer polis delillerin altını, bu ifadelerin altını doldurursa, delilleri koyarsa ve yargının önüne gelirse o zaman çok yüksek cezalar alacaklar. Fakat şimdi altını boşaltıyorlar. Bu altını boşaltma işini de, bunların yargıdaki mevzularını çözme işini de Fevzi Siverek'in e, yürüttüğüne ilişkin bilgiler var. Evet arkadaşlar, mevzular böyle. Yani e, herkes e, şundan bahsediyor. Herkes bir e, adaletin olduğundan, bir yargı mekanizmasının yürüdüğünü filan e, zannediyor bazı insanlar. İşte vay Dilan Polat operasyonu aldı, vay Neslim Güngen'e operasyon oldu, vay Ayhan Bora Kaplan'a operasyon oldu, vay Sinan Ateş dosyasında katiller kayda geçtiler filan. Böyle bir şey yok. Olayın iki yönü var. Bir kısmının, bu davaların bir kısmı güç mücadelesi, bu davaların bir kısmı da para davası. Şimdi bu Neslim Güngen, ondan sonra Dilan Polat filan, bunlar şu an sistemi elinde bulunduran adamlar için cezaevinde bulunmuş, bulunmamış, devlet vergi kaybı yapmış, ondan sonra bütün kara paralar sistemde aklanmış filan. Türk halkının parası bu şekilde soyulmuş, bu yasa dışı bahis baronlarından sonra Dubai'ye kaçırılmış bu paralar, milyarlar gitmiş, milyarlarca dolar. Bu bürokrasinin, yargı mekanizmasının, emniyetin hiç umurunda olmaz ki. Ben alacağım paraya bakarım diyorlar. Ve Dilan Polat'ta da Neslim Güngen'de de olacak şey bu. Yeterince paylaşırlarsa bu ikisi bu mevcut kadroyla o zaman yırtarlar. Yeterince paylaşmazlarsa neler olacağını beraber göreceğiz.